Sen burada bekle. Beyefendi sizi bekliyor.
Neden ben?
Çünkü kertenkeleyi yakalayabilen tek polis sensin.
Ben kanun adamıyım. Hayatımı senin gibileri içeri tıkmakla geçirdim. Neden sana çalışayım ki? Hem de kertenkeleyle.
İstiyorsan arkadaşlar sana cezaevine kadar eşlik etsin.
Benim gözümü bununla mı korkutmaya çalışıyorsun?
Peki sana asla reddedemeyeceğim bir teklif yaparsam?
Neymiş o?
Allah Allah. Ne konuşuyor lan bunlar içeride? Ünsal'ın kafasına sıksam benimle çalışmayı kabul etmez. Ne teklif edecekler ki ona? Hapiste kalmayı da sallamaz bu manyak.
Bak Ünsal, eğer teklifimi kabul eder, bir yıl bana çalışırsan, sana vereceğim son görev kertenkeleyi öldürmek olur. Onu öldürürsün. Yurt dışında yüklü bir hesap ve yeni bir kimlik veririz. Ve bu yeni kimlikle yeni bir hayata başlarsın.
Tamam. Kabul ediyorum. Ama bir yıl sonra kertenkele benim olur.
Anlaştık. Kertenkeleyi getir. Ünsal teklifimizi kabul etti.
Ne?
Bir yıl bize çalışacak.
Kabul mü ettin? Manyak mısın lan sen? Derdin ne senin? Niye kabul ettin?
Bana reddedemeyeceğim bir teklifle geldiler.
Senin ben.
İlk göreviniz.
Ne?